Canan ne yapıyorsun kızım?
Ve e bakın.
Neye mi bakıyorsun?
Bak bak nereden bu?
Ne varmış?
Nereden? Oy oy.
Bakayım bakalım.
Bak bana bakıyor bak.
<laughs> Elimi yiyordu.
Aa, burada da bir tane varmış.
Bir de bakıyor lan.
Sevdin mi anneciğim sen onları?
Hı hı.
He? Sevdin mi?
Canan.
Anne anne baba baba itata anne bu baba baba baba. Yiyor bu.
Kızım hangisi anne keçi?
Böyle.
Bu mu anne keçi?
Hiç hangisi?
Baba keçi hangisi?
Bu.
O da buradaymış.
Abi.
Aa, burada M varmış. Bunun adı neymiş acaba?
Haptı, haptı mı?
Evet
Hapşurdu.
Bu haptı mı?
hapşurdu.
Evet, o
Evet.
İyi, boku bak boku.
hapşurmuş.
<laughs>
Ay, e, yapmışlar.
E yapmışlar aşkım. E.
Bokuyor mu?
Kızım bak bu taraftalar.
Bu taraftalar aşkım, bak bu taraftalar.
Bak bak burada bir tane koyun varmış.
Aa.
<gasps> Koyuna bak.
Burada varmış, ne varmış. Bak. Doğru bak doğru. Oo.
Ne oldu anneciğim?
Du du du.
Bunların isimleri neymiş acaba?
Cici.
Hmm, isimleri ne acaba? Söyleyelim mi?
Cici.
Bu yavrunun adı Karaoğlan. Bak o koyunun adı da Nergis, tamam mı?
Tamam.
Annesinin adı da Mercan.
Aya bak aya.
Evet aya.
Ayağına mı bak?
Evet, pis olmuş.
Attım. Attım bak.
Canan bak ama mecikler burada.
Kızım meyciklere bakıyor musun?
Lan. Hadi lan. Neden neden tavuklar?
Mama yiyor aşkım.
Ne tavuklar? Ne tavuk? Ne.